Yani Milli Başarı Ödülümüzü vereceğiz şimdi. Bir iş insanı daha gelecek. Bu ödülü almak üzere yerli ve milli ekonomiye yaptığı katkılardan ötürü de bu ödülü kendisine layık gördük. Muhammet Demir'i alkışlarla sahneye davet edelim.
Böylesine güzel bir gecede, böylesine güzel bir organizasyonda böyle bir ödülü almaktan mutluluk duyuyorum. Böylesine e, Türkçülük ve e, Türk devletlerinin birliğiyle alakalı günde e, başta Ulu Önder Atatürk'ün Türk'ün olduğu her yer misak-ı milliye dahildir sözü. Sonrasında Türkçülük ve sonrasında Türkçülük ve Turancılık davasında bedel ödeyenlerden üç gün önce doğum günü olan Alparslan Türkeş'i, iki devlet bir millet sözünü sonuna kadar savunan, yoğun bir şekilde savunan Ebu Feyz Elçi Bey'i rahmetle anıyorum. Ayrıca bu davada e, bu uğurda mücadele etmiş olan e, Yusuf Yüzleri, Taş Medreselileri, ölmüş olanlara Allah'tan rahmet dileyip yaşayanlara da uzun ömürler diliyorum. Teşekkürler, saygılar.
Sayın Demir tebrik ediyoruz. Sayın Bakanım, size de çok teşekkür ediyoruz. Ve Türk Dünyası Sanat Barışı Ödülü'yle devam ediyor.